altı Şubat depreminin yaralarının sarılması için bir defaya mahsus uygulanacak ek motorlu taşıtlar vergisinin ilk taksidi Ağustos ayında ödenecek. Merak edilen diğer bir soruysa ek M T V'yi aracı alan mı yoksa satan mı ödeyecek? Ödemelerde kilit tarih ise on beş Temmuz iki bin yirmi üç. İşte detaylar.
on bir ildeki deprem felaketinin ardından yaraları sarmak için çıkarılan ek M T V ödemesinin detayları belli oldu. Ek M T V ödemelerinde ilk taksit Ağustos, ikinci taksit ise Kasım ayının sonuna kadar ödenecek. Miktarsa Ocak ve Haziran aylarında ödenen rakamla aynı olacak. İkinci el araçlarda satış on beş Temmuz iki bin yirmi üç öncesinde gerçekleşmişse ek M T V'yi aracı satın alan ödeyecek. Eğer satış on beş Temmuz sonrasında gerçekleşiyor ya da gerçekleşecekse işte o zaman satan kişi ödeyecek. Sıfır araçlardaysa ikinci altı aydan sonra aracı tescil edilenler altı aylık ek M T V'yi peşin olarak ödeyecek. Örneğin motor hacmi bin üç yüz C C'ye değeri de yüz on dört bin liraya kadar olan sıfır araç Eylül ayında tescil edilirse yıllık iki bin yüz yirmi lira olan M T V'sinin sadece bin altmış lirası ek M T V olarak peşin alınacak. Ek M T V'si ödenmeyen araca muayene yapılmayacak. Deprem bölgesinde yaşayanlar ek M T V'den muaf tutulacak.